Seni tanıyabilir miyiz?
Efendim ben Düzce Üniversitesi Amelelik Fakültesi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Orhan Perisan. Ben bu dünyada <laughs> Bülent Ersoy'u çok seviyorum. Niye çok seviyorum biliyor musunuz? <laughs> Hem güzel çalışıyor mazotlu hem benzinli. Yolda kalma şansın sıfır. O kadar çok seviyorum ki onu. Şarkılarını bile uykumda bile söyleyebiliyorum yani. Bak. Şarkının başlamasına üç buçuk ay var. Bir gönül sayfası daha kapandı. Kemal sayfası daha kapandı. Bir gönül sayfası daha kapandı. Hadi hayırlı akşamlar.